Gel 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 canım gel.
Ay Naim.
Dur kız. <laughs> Kız dursana. Az dur dur. Gel şu tarafa.
Ay çok heyecanlıyım Naim.
He he çok heyecanlısın.
Böyle mi?
He böyle böyle.
Böyle gidiyorum.
Gel ha böyle ha böyle. Beni dinle ya.
Ha böyle. Ya ne ya böyle neresi nereden bileyim görmüyorum ki ya.
Ha böyle diye tarif ediyorum. Daha nasıl tarif edeyim? Böyle gel.
Ama burası neresi?
He tamam dur böyle.
Durdurayım mı? Geldik mi? Ay hadi çabuk aç artık gözlerimi ya. Çok merak ediyorum mekana uygun mu kıyafetim?
Ay, aslında kıyafetsiz daha uygunsun ama neyse. Acı oldu. Ay.
Aa!
Ne oldu?
Aa! Lan! Sen bana sürpriz yemekte benim gözlerimi bağlayıp karından yaşadığın eve mi getirdin ayı?
Ay mi ne kadar ayıp bir şey. Hiç o ağızlarına yakıştı mı hiç o ağızlarına? Ben de sofraya odaklan sana bütün ellerimle ettim onu. Bir şey sarması.
Nasıl bir şey sarma? Ne bilmiyor musun?
Sıcak bastı ya.
Buna neyi sardınız?
<laughs> Ama ya.
Sanki birkaç arkadaşı bunun içine sarmışlar. Karalahana sarması, hamsili pilav, müsili ekmeği ve turşu kavurma. Bunu açıp geliyorum.
Turşu kavurma mı? Ne bu fasulye turşusu bu? Ya altın günü mü yapıyoruz ama Naim ya?
Oy benim küçük oğlum, oy. Bana darıldın oy. Kurban olayım sana oy.
Sen git de turşuna kurban ol.
Allah Allah! Nedir ya turşuyla aranda bir şey mi var, kavga mı var? Ben anlamadım ki seni. Bak da niye ona takılıyorsun? Bak da sana hamsili pilav ettim çok güzel. 4 saat uğraştım onunla ha.
Öf! Ben ne güzel lüks bir restoranda masa ayırtmışsındır diye düşünürken sen gelmiş bana burada hamsili pilav diyorsun.
Ya Mesude evde yok. Anasını götürdü hastaneye ki. Refakatçi kalacak başına. Belki de yatacak kadın ya. Bütün gece rahattık burada.
Ha evet aynen rahatız. Lüks bir restoranda masa ayırmak çok mu zordu Naim?
Ya bu piyasa aç ya. Aç ya şu emlakçıların, müteahhitlerin haline bir anlayın ya artık ya. Zaten ben sana şimdi böyle bir bileklik aldım için hiçbir şey halim kalmadı.
Oy, ver bakayım onu bana.
Ne oldu? Şive geldi sana görünce. Dur. Önce şiir ettim sana, şiir yazacağım, şiir okuyacağım sana.
Bayılıyorum gözlerine. İlgilenmiyorsun benimle. La ne bakıyorsun öyle? Ağzını açık dinliyorsun beni ve ilk harflere baksana.
Pika pilav. Pilav ne alaka lan?
Hani ben hamşiyim da sen pirinçsin ya, saracağım seni hamsili pilav gibi böyle edeceğim.
İstemiyorum.
Öyle edeceğim yani.
Paranı anasını alayım mı?
He? Hayır, adam ama alma.
Kapısı açılaydı ha.
Uy, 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 T-Rex geldi. Anası Godzilla'yla. Ne yapacak?
Hayır, kendine gel.
Tamam, çok kötü oldum. Seni saklayın buraya. Gir, gir, gir.
Sen nereye, sen niye saklanıyorsun?
O bana dedi ki hastaneye sen de gel. Ben dedim şantiyeye işim var, benden çok şimdi beni öldürecek.
Ha, tamam, buraya ikimiz birden sığmayız. Git başka bir yere Naim.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Abi kilidi açıldı o. Allah'ını seversen böyle adam olur mu ya? Ha bu kilidi bir değiştirdi ha adam. Evin adam var ha. Uy! Ha buraya sofrayı kim kurdu? Hırsız var buraya.
Hırsız olsa acaba sofra mı kurar kız? Senin kocan etmezsin onu.
Yok o zaman bir yemin olsun hırsız var buraya. Hani ya? Senin gavur oğlum, senin şerefsiz uşağın, senin ağzına tükürüm, sen, oğlum, sen, ahlaksız.
Ya. Sopanı artık sopan ya. Sopanı! Ne biçim vurdun ya? Ay şu perdeyi kimliğimi açık ettim. Daha ne vuruyorsun ya bana sen?
Ula hırsız gibi ne saklandın oraya?
Ya hırsız mı? Ya ne hırsızı? Aradım doktoru, dedim ki ne oldu bu karının hali, o dedi. Onu taburcu ettik. Ben de acıkmışsınızdır diye size sofra ettim, sürpriz edecektim size.
Ne sürprizi? Ah hastayım ben, hiç yiyecek bir halim de yok. Vallahi bir şey midem almıyor. İştahım da kalmadı.
He, iştahın yok. Yedi hamsili pilavı. 4 saniyede. Masa örtüsünü bırak, yeme. Masa örtüsünü yeme ya. Yedi masa örtüsünü yedi.
Adamım, sen bana sürpriz mi yaptın?
Şunu çek ya artık ya.
He, sürpriz mi yaptın bana? He? Adamım, sürpriz mi yaptın bana?
Ya tamam.
Yemeği fazla kaçırma. Tatlı olarak beni yiyeceksin bu akşam.
Yok. Yo rejimeyim ya.
Bir şey olmaz rejimden. Tatlı menüsüne bak bak rejimi bozmaz.
İştahım kaçtı, iştahım.
Ben açarım o iştahını.
Uy! Ula bu altın bileklik de ne?
Uy, ana o ne? Bu kim oldu?
O şey, onu ben sana aldım onu ya.
Ana! Ya bu adama bir şey oldu ya. Durmadan bana kolye alayım, bileklik alayım, ne oluyor?
Ula burada çiçeğime yazıyor.
Ortalığı karıştırma yamuk. Çiçeğim değil midir ya bu karı benim? Allah Allah. Tamam.
Adamı.
Ya şunu bak, biraz durma ya beni.
Tatlı biriydi, iki oldu ya.
Ya.
Bu akşam sen diyetini, ben de niyetimi bozdum.
Başım ağrıyor, başım.
Aha başın ağrısı buraya bak.
Ne oldu ki, ne gördük orada?
Aha.
İşlik var, öldü erkekliğim. Ah, bıraktım. Ah, erkekliğimi bıraktım ha buraya.
Mesude! Mesude!
Hey ana ne oldu?
Bana bir su getir, bu yemekler benim midemi yaktı.
Çok çirkinsin ana.
Hiç de beğenmedim. Çok kötü olmuş, hiçbir şey yiyemedim.
Ne yiyemedin ya? Tabağın desenini bile sıyırmıştım. Böyle aynı renkli bunlarla.
Çekil ula orada.
Nereye?
Terliğimi alacağım.
Ya ne terliği ya? Allah Allah. Üşüdüysen çıkayım ayaklarını ısıtayım haydi.
Gerçekten mi?
He yaparım onu.
Madem öyle olsun.
Çıkar ayaklarını da ne yapacağım şimdi? Çık ay. Ey, ey. Nedir bu çoraplar 6 yaşına beri aynı çoraplar mı giyiyorsun ya?
Ne diyorsun ula? Yeni giydim onları, daha 6 gün oldu.
Evet.
Ovacaksan ov, alacağım terliğimi.
Ya tamam dur ya, alıyorum işte. Damatlık ediyoruz burada.
Barınakların arasını da ov. Oh, çok iyi geldi.
Oldu mu? Kazık ovuyorum sanki, kazık.
Çok iyi. Ya haydi bir de terliğimi getir.
Getireyim. Uy başım döndü.
Ne oluyor la? Niye öyle yalpalıyorsun?
Nükleer mincikladım ya ona yapalıyorum. Karışma bana. Teşekkür ederim.
Kaynana, bunu al bir daha kedime, tamam mı? Yak bunu, benzin dök üstüne yak, senin olsun, haydi.
Ana, al su getirdim sana, al.
Ver, ver.
Ah, bu kağıt nedir?
Nedir?
Nedir? Bakayım. Uy, buraya şiir yazmış biri.
Ne o?
Ne yazar?
Paylıyorum gözlerine, ilgilenmiyorsun benimle. Lana bakıyorsun öyle, ağzını açık dinliyorsun beni ve ilk harflerine baksana. Uy, pilav. Pilav yazar. Uy.
Ya
Sen hamsisin, ben de pilav sarıyorum seni, öyle mi?
nasıl anladın ya onu? Benim ettiğim fotoforu sen nasıl anladın ya? Azıcık caziben olsa gerçekten ruh ikizimsin yani, gerçek. Ama yok, hiçbir şey yok.
Siz Mesut! He, Mesude!
Niye?
Ulan utanmıyor musunuz ya? Benim yanımda hasta fişte ediyorsunuz. Ha? Kız hadi git dışarı. Odun topla da getir. Üşüyorum, hastayım. Hiç bakmıyorsunuz bak.
Tamam, tamam ana, tamam, tamam. Tamam ana. Çekil buradan, çekil.
İtip durma beni.
Oy oy, hiç bakmıyorlar.
Nereye?
Hırkamı alacağım, üşüyorum.
Ya senin o omuzlarını hırka tutar mı ya?
Çekil ulan.
Git kendine çift kişilik yorgan mı, battaniye mi ne sarıyorsan sar.
Üşüyorum, hiç bakmıyorsunuz bana. Beni böyle bırakıp hasta edip öldüreceksiniz. Sonra da mirasıma konacaksın, pis.
Ne mirasın var senin ya, haydi.
Pedro öldürecek galiba.
Çık artık ya.
Ne yapacağız lan?
Bu Godzilla haliyle her yeri dolaştı ya ya. Şimdi burayı da açar. Hadi gel ben seni buraya alacağım. Gel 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 gel. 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 Yürü.
İnek var burada.
Tamam daha inek değil o Barbie'dir ya. Bir şey etmez. Gel yanına gel.
Yok yok gelmem, o gitsin buradan, ben öyle girerim.
Ya uysaldır bir şey etmez ya yemin ediyorum sana. Ben şimdi onun koynuna anahtarı alacağım. Seni o bir kapıdan çık. Teras her yerinde dolu beni biraz dinle. Gir içeri haydi.
İstemem, istemem, o çıksın ben öyle girerim, girmem oraya.
Uysal hayvandır bir şey etmez diyorum ya sana. Vallahi satarım seni kurban pazarına ha. Geldi benle ya. Barbie'ni buldum ama kurban pazarı deyince kaçtı içeri. Hadi gözünü seveyim. Bunların tüfekleri var. İki deliğinden kapanmadı. Hadi içeri.
Şimdi buradan bir kurtulalım, iki delik de ben açacağım daha iyi.
He açasın açasın.
Cici Barbie.
He Barbie girse bunu.
Ah.
Ha. Ha. Ha, getirdim odunları ya.
Ha ha getir odunları ha.
Ha, yakalım da ısınırız.
Ha ha yak onu.
Donuyorum. Donuyorum. Yok ben böyle ısınamayacağım. Şuradan hırkamı alacağım.
İyi al hırkanı mı alıyorsun? Neyini alıyorsun al?
Oh.
Godzilla.
Oh. Ula.
He ne oldu?
Ula. Ula bu ceket kimin ceketidir?
İki tatlı meşhur. İki tatlı. He Mesude'ye aldım ya bunu ben.
Bu benim doğum günüm mü?
Ne de bileyim hava soğuktu.
Ya ne şunu bir giy ya. Bir şeye benze diye aldım ya şunu.
Allah, o benim tarzım değil, dur.
Tarzını da başlatma şimdi senin ha.
Ha bunu deneyeyim bari.
Hadi bir dene bakayım.
Madem sevdin, aldım. Nasıl oldu?
Benden bile çirkin oldu.
Kelebek gibi oldu. At üstüne kelebek olur ya. Aynı onun gibi oldu.
Neyse. Ha bunu götüreyim içeri, özel günlere çıkarırım onu. Ana! Abi ahırın kilidi sende midir anahtarı?
Ben de dur cebimde dur.
Hayvanı dışarı çıkar ha. Otlasın biraz.
He çıkaracağım.
Dur nereye gidiyorsun ya? Donmuşsun. Uuu kaç katı olmuş buralar. Gel ovayım seni biraz gel.
Ne diyorsun?
Ha gel. Omuzlarını biraz yumuşatayım gel. Gel otur gel. Şunu çıkar. Bunu nasıl olacağım ya? Kaşık batırayım şuna.
Naim.
He.
Az önce sen benim ayaklarımı ovuydun.
He.
Şimdi de omuzlarımı övüyorsun.
He.
Neyin peşindesin ula?
Yarın bugün ölürsün aklın kalmasın diye yapıyorum.
Ula yapma ula, gıdık alayım. Gıdık alayım yapma. Ula yapma Naim. Naim yapma, gıdık alayım diyeyim, yürü git ya. Vallahi huzur bırakmadınız ben daha. El gidip içeride uyuyacağım.
La!
Ne oldu?
Ne yaparsın?
Ne oldu ne?
Hayvanı çekil!
Çıkma şuradan ya!
Çekil! Hayvanı salacağım oraya ne ediyorsun sen?
Ya girme ahura ya! Açıyorsun kapıyı, ahır kokutuyorsun her yeri. Çıkma şuradan! Çık!
La adam! Ben ahire girmesem ha bu eve kim ekmek getirir? He? Müteahhitim dedim. Elimize avucumuz ne varsa bitirdin hepsini ya. Böyle bir şey olur mu? Pabucumun müteahhiti. Ben adam olacaktım var ya.
Çok da uzağına değilsin ha. Abayla kıyısında duruyorsun adamlığın.
Seni var ya, ha bu sopanın çokunu yediririm sana ha.
Ben sana o kadar yemek hazırlayayım, yedireyim. Sen bana sopanın kökünü yedin, bezdim. Senden bıktım.
Demagoji yapma bak. Kadınlığıma laf etme.
İyi karı karı, nereye karı? Bir şey etmeye kalksak şunları çıkarmak 3 gün sürer. Bıktım senden, bıktım.
Ay sakin ol Barbie. Sakin.
Kimsin? Ay ne oldu?
Uy, bu karı kim?
Ne oldu ya? Ay, Barbie doğurdu onu. Ay benim yüce Rabbimin hikmetine bir bak da yani.
Öyle mi?
He öyle.
Fındık kadar aklım var, o da kurtlu çıktı. Ha bu kadın kimdi?
Bu karı...
Ulan ne gürültü çıkarıyorsunuz, uyutmadınız beni.
Ay.
Ula, kimdir ula bu karı?
Bu karı, bu karı, bu karı.
Ana, ama aldattı beni. Eve karıyı aldı. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Üstüme kuma geldi da üstüme kuma geldi. Yalnız benim kaderim. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy.
Ya ne sallanıyorsun kayık gibi ya? Allah Allah, ne anlatacağım seni ya? Bu tanımıyorum, bilmiyorum.
Kimidir ula bu karı?
Nasıl çıkarıyorsunuz ya onları birdenbire? Nasıl çıkıyor ya onlar birdenbire bacak gibi, kol gibi?
Kimidir ula bu karı?
Bu karı...
Selamünaleyküm.
Ha, bu Bahadır'ın sevgilisi bu karı, Bahadır'ın sevgilidir.
Ne sevgilisi?
Ne sevgilisi?
Bunlar buna yanıkmış. Babası bunu vermemiş. Bana da abilik etmek düştü. Getirdim bunu sakladım evde. Hadi gidin dışarıda buluşun.
Ay canım sevgilim. Ay iyi ki geldin.
Öyle oldu.
Aşk adamı. Sen sevenlere yardım ettin.
Hey, ben severek evlendim ya dedim herkes severek evlensin.
Ama yuva yapmak sevaptır. Aferin damat. Siz de benimle gelin bakayım, ilçeye gidiyoruz. Orada bizim bir akraba var belediyede. Yıldırım nikahı kıydıracak.
Sana kaldıydı.
Ne?
Godzilla.
Yıldırım diyor ya Naim abi.
Ne yapacak? Hayırlı uğurlu olsun bak.
Düşün önüme haydi. Haydi.
Buyur Çiçek Hanım, neneciğim buyur.
Maazallah.
Ya git artık buradan. Bekle sahip çık. Çıkmayın bak.
Aşk adam ne? Aşk adam ne?
Çekil başıma çekil bak.
Şş. Bugün iyice gözüme gördün. Hadi hav yemekleri gel beraber yiyelim hadi.
Yok iştahım yok benim.
He. Tatlı ister belki canım. Yeni, yeni sütlacım çıktı hem de yanık.
Tövbe yarabbi.
Gel sen de fındığım ol gel hadi.
Ne umdum ne buldum oy. Çiçeğimi sacaktım oy. T-Rex geldi, Godzilla geldi. Ne umdum ne...
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.